Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen yeni aldığım takım kuşlarım şu anda bir takımı yumurtlamış bulunmaktayır. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Evet, şu baştaki yeşilli takımım, ortada mavili takımım, beyazlı ve en sondaki sarı erkeğimiz şu anda yemiyor. Dişisine yemek verecek. Ve şimdi o çiftimizin ilk yumurtasını sizlere göstereceğim. Hadi bismillah. Şimdi baba, eşim, annemiz de çıktı dışarıya. Evet arkadaşlar, kapağı açayım bir dakika. Evet, anında işte yavrumuzun ilk yumurtası. Annemiz ilk yumurtayı verdi. Maşallah, fesubhanallah. Bir maşallah alırım sizden. Şu kapağımızı da bir örtelim. Tamam. Evet. Annemiz babamız şu anda dışarıda. Evet, şimdi dişimiz girdi içeriye. Yavrusunun yumurtasının yanına. Ve bu altta da kendi yavrularımız olan Çiğdem Hanım ve Maviş Beyefendi vardır. Şimdilik benden arkadaşlar bu kadar. Yine size şey yaptıkça böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Bir maşallahınızı alırım.